Herkese iyi akşamlar. tvON9 ekranlarına hoş geldiniz. Bu akşam Türkiye'nin en önemli sivil topluluğu olan emeklilikte yaşa takılanların, kısaca EYT'nin kısaca nasıl oluştuğunu, bugünlere nasıl geldiğini, sorunun hangi boyutlarda büyüdüğünü ve çözümünün ne olduğu üzerinde sizlerle konuşmak istiyorum. 1999 yılında IMF'nin uluslararası kurumların dayatmasıyla Türkiye bir şeyle karşılaştı. Türk devleti vatandaşların bir kesimiyle yapmış olduğu bir sözleşmeyi belirli bir dönem ve belirli yıl ve belirli prim gününü dolduranların emekli edilebileceği kararından vazgeçerek bir yasa çıkararak ve bu yasayı geriye doğru işleterek milyonlarca insanı ilgilendirecek bir mağduriyetin ilk adımını attı. Bu mağduriyet henüz kanunun, yasanın çıktığı günlerde çok fark edilmedi. Ama yıllar geçtikçe hepimiz çevremizde emeklilikte yaşa takılmış gibi sözler duymaya başladık. Ve yıllar geçtikçe bu sayı giderek büyümeye başladı. Çünkü 1999 öncesi girişlilerin yasal hakları olan bir sözleşme, devletle yaptıkları SGK ile sosyal güvenlikle yaptıkları anlaşmanın aksine yeni şartlar getirdiler. Yaşı uzattılar, prim gününü uzattılar. Bu dünya tarihinde belki de karşılaşabilecek en büyük devlet eliyle bir vurgundu. Devlet eliyle gerçekleşen en büyük gasptı. Buna neden gasp diyoruz? Çünkü bu bir hak alma, hakkı elinden alma değil. Sözleşmelere bağlı olarak yerine gelmesi gereken, devlet tarafından yerine gelmesi gereken bir taahhütten vazgeçildi ve o taahhütün yerine yeni koşullar kondu. Örneğin siz bir müteahhitten bir ev almak istediniz. 15 yıl kirasını veya taksitlerini ödediniz. 15 yılın sonunda müteahhit dedi ki ben bu evin sözleşmesini değiştiriyorum. Ne yapacaksın? Evet, ücret ödemenizi bitirdiniz ama ben size bu evi 10 sene teslim etmeyeceğim. Ne yapacaksın? Ben bu evi kiraya verip işleteceğim. Bu arada ben ne yapacağım? Siz ne yaparsanız yapın.
İşte devletin ve o dönemki koalisyon hükümetinin Türk vatandaşlarıyla arasında gerçekleşen sözleşmeyi buna benzer bir yöntemle iptal ederek yeni koşullarla yeni sözleşmeler sağladı. Bunu da bir yasayla yaptı. Bununla yetindi mi? Yetinmedi. Emeklilikte maaş katsayısı olarak bilinen ABO'yu da düşürdü. Buna gerekçe olarak devletin kaldıramayacağı bir yükten söz edildi. Sosyal güvenlik yükünün devlete çok fazla olduğu gerekçesiyle hem geriye dönük işletilerek önemli ölçüde insanımız emekliliklerinden edildi, hem de ABO değerleri düşürülerek, katsayısı düşürülerek eskiden aldığı maaşın giderek 3'te 2'si, yarısına kadar, hatta son yıllarda daha da düşüğünü emekli maaşı olarak almaya başladı. 1999'daki koalisyon hükümeti Türkiye'nin o dönemki krizini söz konusu ederek bunu gerçekleştirdi. Peki 2002'de gelen AK Parti hükümeti buna karşılık ne yaptı? AK Parti böyle ballı börek bir işi kucağında bulduğu için bununla ilgili hiçbir değişiklik yapmadığı gibi 2008'de ABO katsayısını, emeklilik katsayısını daha da düşürerek vatandaşlarımıza bir cevap verdi. Şimdi ortada sözleşmeden doğan haklarını kaybetmiş önemli sayıda milyonlarca insanı ilgilendiren bir mağduriyet, bir gasp ve bu mağduriyetin sonuçlarını hesap etmekten çekinen, bununla ilgili mücadeleyi yerine getirmekten uzak duran bir muhalefet. Yaklaşık 2015 yılına kadar, 2015-2016 yılına kadar bu farkındalık gelişmeden, toplumsal bir karşı koyuşa ulaşmadan yıllar akıp geçti. 2015 seçimlerinden sonra kurumsal iletişim ve sosyal medya danışmanlığı yaptım. Gelişim Demokrasi Partisi Özlem Ağırman Hanım 3 dosya ile ilgili benim araştırma yapmamı istedi. Emeklilikte yaşa takılanlar, atanamayan öğretmenler, o dönemde paralı askerlik yasası çıkacaktı. O yasa ve diğer mağduriyetler. Konuştukça, görüştükçe emekli yaşa takılanların ne kadar büyük bir topluluk olduğunu ve emekli edilmedikleri için sağlık problemleri dahil olmak üzere, iş kayıpları dahil olmak üzere ciddi problemler içinde olduğunu gördük. Ve özellikle sosyal medya üzerinde, Twitter üzerinde bu insanlara destek vermek gerektiğini düşündük. Ve bir iletişim stratejisi planlayarak o dönemin çalışmalarının içerisinde biz emeklilikte yaşa takılanlar topluluğunu da kattık. Ve onlar için Çok sayıda Twitter'da TT düzenledik. Yani onların sorunlarını gündeme getirecek şekilde iletişim çalışmaları yaptık. Onlar yüzlerle olan ifade edilen topluluklar giderek daha büyük sayılara ulaştı. Binleri, on binleri, yüz binleri buldu. Ve önemli ölçüde siyaseti etkiler hale geldi. 2018 seçimlerinde bir rüzgar oluşturdular. Hakikaten büyüdüler. Sonra 2019 belediye başkanlığı seçimlerinde emeklilikte yaşa takılanların rüzgarı İstanbul seçimlerinde de AKP'ye eksi olarak yazdı ve onlara büyük bir kayba neden oldu. Şimdi önümüzde 2023 seçimleri var. Bu seçim öncesinde AK Parti hükümeti, özellikle Erdoğan, seçim kaybetsem de EYT ile ilgili çözümlerle bana gelmeyin diyerek tavrını koymuştu bundan birkaç yıl önce. Fakat bugün gelinen noktada EYT topluluğu o kadar büyüdü ki AK Parti'nin bu topluluğun rüzgarı karşısında, seli karşısında durması mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü %1'lerde oranların konuşulduğu bir seçimde yaklaşık 4-5 milyon kişiyi etkileyen ve onların aileleriyle birlikte çok iyi organize olmuş, çok iyi örgütlenmiş, Türkiye'nin en iyi yetişmiş insanlarının, en önemli kurumlarında çalışmış pek çok insan ve çevremizde pek çok EYT'li var. Yani kime sorsanız ya akrabası, ya abisi, ya babası, ablası EYT'li. İşte burada AK Parti'nin 2023 seçimlerinden önce son dönemde konuşulduğu gibi önce formülleriyle topluma geldiler. Dediler ki pek çok formül üzerinde duruyoruz. Ya EYT'nin çözüm için formüle ihtiyaç yok ki. Nasıl formüller üzerinde duruyorsunuz? İşte toplantılar yapıyoruz, bakanlıklar bir araya geliyor, şunlar yapıyoruz. Neden? Yapılacak şey basit. Gasp edilen haklarını 99 öncesi sigorta girişleri olanların kaldırarak onları yeterince prim günü ve senesi dolmuşsa o günün koşullarında emekli edeceksin. Bunun başka ne formülü olabilir ki? İşte bu Türk siyasi tarihinin bir sivil topluluğun bir iktidara karşı kazandığı en büyük güç olarak tanımlayabiliriz EYT'yi. İşte EYT'liler, bu büyük topluluk, bu saygıdeğer topluluk bugünlerde artık çözüme yakın olmanın keyfini hissediyor. Bu biraz zor bir keyif. Çünkü çok acı çektiler. Sıkıntılar içinde yaşadılar. Sağlık hizmetlerinden bile uzak kaldılar. Sigortalar olmalarına rağmen durduğu için genel sağlık sigortası adlı saçmalığa borçlananlar oldu. İşe devam ettikleri için 10.000 gün bugün prim günü dolanlar var. Yaşları dolmadığı için emekli olamıyorlar ve prim günleri ne kadar artıyorsa maaşlarında o kadar düştüğü söyleniyor. Peki bu dönemde EYT'lilerin neye dikkat etmesi gerekiyor? Çözüm yakın dedik ama AKP'nin içinde olduğu hiçbir durumda çözümden bu kadar emin olamayız. Bunun yanına muhalefeti de ekleyelim, meclis muhalefetini. İki tane kamp var. AKP başlangıçta böyle bir şeyle karşıma gelmeyin diyen bir kendine güç atfeden bir partiydi. Bir diğer yanda da biz gelirsek çözeriz diyen, bunun içinde hiçbir taahhüt vermeyen, söz vermeyen bir muhalefet partilerinden söz ediyoruz. Şimdi bunun ikisi de tehlikeli. Eğer bakın bütün EYT toplulukları şunu çok iyi anlamalı. 2023 seçimlerinden önce emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözülmezse bundan sonraki gelecek iktidar hangisi olursa olsun devletin yüce çıkarlarını yine bahane ederek bu sorunu çözmekten uzak durabilirler. Çünkü Türkiye'de siyasette söz vermek kibrit kutusuna yazılan eski vaatlere benziyor. Benim açıkça endişem bu. O nedenle topluluk ne yapıp edip elindeki oy gücünü ve oy tehdidini kullanarak AKP'yi zorlayarak, muhalefeti de söz ve taahhüt vermeye zorlayarak 2023 seçimlerinden önce muhalefetten çok sağlam taahhüt almak ve iktidara da bunu çözdürmek zorunda. Peki şöyle bir görüş var. Eğer AKP bunu çözerse, diyelim çözdü ama bu sandıkta AKP'ye yarar. Arkadaşlar, dostlar, mağduriyette çözümün oy hesabı yapılmaz. Bizim için önemli olan bu mağdur insanların sorunlarının çözülmesidir. Bunu hangi partinin çözdüğünün zerre umurumuzda değil. Biz bu insanların sorunlarının çözülmesini 99 öncesi emekli sigorta girişlilerin emekli edilmelerini istiyoruz. O koşulları onların o dönemde bekledikleri o koşulların sağlanmasını istiyoruz. Ondan sonraki dönem sigorta girişleri için mücadelemiz devam etsin. Abo değerinin tekrar katsayısının yükselmesi mücadelemiz sürsün. Mezarda emekliliğe karşı mücadelemiz sürsün. Ama önce devleti de Zordan kurtaracak, devleti de bu sözünü yemiş namus meselesinden kurtaracak şekilde EYT sorunun çözülmesi lazım. Diyelim EYT sorunu çözdü AKP ve doğru şekilde çözdü. Yaklaşık 1 milyona varan insanımız hemen emekli oldu. Kalanlar da birkaç yıl içerisinde prim ve günleri tamamladıkça emekli oldular. Bu böyle olsa bile benim vatandaşımın vicdanı sandığa gittiğinde eğer gönlünde AKP varsa ona oy verir, başka parti varsa ona oy verir, muhalefet var. O nedenle aman çözmesin AKP de seçimden sonra bize kalsın bunu diyenler varsa lütfen bunu yapmasınlar. Önemli olan bu mağduriyetin çözümüdür. Bu mağduriyete yol açan olaylar tekrar etmeye gerek yok. Uluslararası bir dayatmanın eseriydi. Ve bunun sonucunda sivil bir topluluk organize olmayı ve örgütlenmeyi öğrendi. Bugün bu topluluğun yükselen enerjisinden medya yararlanmak istiyor. Partiler yararlanmak istiyor. Her gün medyada uydurma pek çok EYT haberi görebiliyorsunuz. Hakikaten uydurma. Aynı cümleler alınıp alınıp şu formül varmış da hangisi olmuş da saatlerce konuşuyorlar. İşte muhalefet milletvekilleri dernekleri ziyaret ediyor. Ne yaptınız? EYT'yi anlattık. Ya EYT'yi ne anlatıyorsun? EYT'yi anlatacak neyi var? EYT bir gasptır. Bu gaspın bitmesi için yasanın değişmesi gerekiyor. O yasayı değiştirdiğiniz gün bu iş biter. O nedenle bir pazarlığa ihtiyaç yok. Bir formüle ihtiyaç yok. Geleceksiniz, bu insanları emekli edeceksiniz, bu sorun çözülecek. Yoksa bu topluluğun, büyük topluluğun siyasi çıkarları, topluluğu büyük siyasi çıkarlara kullanmak için yok vekil olayım da ben şu partiyle bunu anlaşayım diyen dernek yöneticisi de bu işte yanlış yapar. Ben şunlara iki tane vekillik vereyim de oylar cebime girsin diyen muhalefet partisi de yanlış yapar. Ben bir platform kurdurayım, onları böleyim diyen iktidar da yanlış yapar. Çünkü bu topluluk başkalarına benzemiyor arkadaşlar. Bu topluluğu bölemezsiniz. Bu topluluk öyle eğitimli, öyle güzel insanlardan oluşuyor ki her şeyin farkındalar. Ve çözüm istiyorlar ya. O kadar terbiyeliler ki, o kadar güzel anlatıyorlar ki bunu. Ben yaklaşık 5 yıldır onlarla bu siyasi iletişim çalışmaları içerisinde konuşuyor, görüşüyorum, haberleşiyorum. Ama Gelişim Demokrasi Partisi Genel Başkanı Özlem Hanım asla bu konunun siyasi istismar meselesinin yapılmasına izin vermedi. Asla bunu bir oy meselesine çevirmesine izin vermedi. Benim de şahsi görüşüm bu. Siyaset toplumun ve vatandaşların sorunlarını çözmek için var.
Sorunlarını çözüyormuş gibi görünerek onları aldatmak için yok. O zaman aldatma siyasetine girer. O zaman kirli siyasete girer. Zaten 99'da vatandaşları aldatmadı mı o koalisyon hükümeti? Ne oldu? Vatandaşlardan kesilen emeklilik maaşları, sonra kuşa döndürülen emeklilik maaşları yaklaşık 21 yıldır AKP ballı börek bu maaşlara el koydu. Dağıtması gereken maaş dağıtmadı. Şimdi lütfen en düşük emekli maaşını 3500 yapıyor. Ya yapmasan ne yazar? Bugün ABO katsayısını düşürmeseydin o maaşlar kaç liraydı, senin haberin var mı? Sen önce yok ediyorsun, kesip biçiyorsun, ortadan kaldırıyorsun. Sonra bir böyle üzerine bir çimdik şey serper gibi, tuz serper gibi çözüm serpiyorsun ve bundan toplumdan alkış bekliyorsun. Yok böyle bir şey. Bu insanların haklarını vereceksiniz. Bu insanların haklarını vermeden size sandığa gitme, gece uyku yok. Çünkü bu insanlarda da uyku yok. Ben tanıyorum pek çoğunu yakından. Gece yataklarında rahat uyku uyuyamıyorlar 3 senesi, 5 senesi, 6 senesi olanlar. Yeni işe giremiyorlar yaşlılar diye. Emekli edilmiyorlar gençler diye. O zaman bu insanların sorununu çözmek çağdaş Türk demokrasisine, büyük Türk devletine ve eğer varsa onun iktidarına yakışır. Bu nedenle de bu çözülürse AKP'ye yarar, şuna yarar, buna yarar demeden öncelikle bu sorunu çözecek partiyi şimdiden teşekkür ediyoruz. Şimdiden onun yapması gerekeni yaptığına inanıyoruz. Geriye dönüp niye yapmadın, işte şöyle böyle demekten de uzak duracağız. Böylece büyük bir konsensusla büyük bir sorunun hakikaten Türk demokrasisi içerisinde çözümü gerçekleşmiş olacak. Ben umutluyum. Çünkü 2023 seçimleri kritik bir seçim olduğu için, örnek veriyorum, arada %10-15 bir makas oran olsaydı AKP'nin ben bu sorunu çözeceğine asla inanmıyordum. Ama AKP şu anda %1'e bile, %yarıma bile, çeyreğe bile ihtiyacı olan ve iktidarı kaybetmek istemeyen bir parti. Diğer altılı masa bu konuda ne düşünüyor? İnanın emin değilim. Onlar çünkü topluma henüz biz çözeceğiz dışında bir şey sunmadılar. Onlara kızgın olduğumu düşünmeyin ama siyaset çözüm sunma işidir. Biz Cumhuriyet kurulalı beri 1946-50'lerden sonra yalan siyasetiyle tanıştık. Siyasetçiler köylere gelip bu sigara kibrit kutularının arkasına vaat yazmakla başlayan bu dönemde aldatma siyasetini yaşadık. Biz tekrar bu aldatma siyasetiyle toplumun aldanmasını istemiyoruz. Ben Bu anlamda önümüzdeki günlerde de EYT topluluğunun en yakından takipçisi, sorunlarının çözülmesinin takipçisi olacağım. Bu çerçeve içerisinde sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Bu sorunu çözdüğümüz gün Türk demokrasisi önemli bir devleti, önemli bir sorunu çözmüş olacaktır. Ve o gün toplum adına belki bir sivil bayram bile yapılabilecek özel bir gündür. Mesele gayet basit. Sayıları 7-8-10 milyonu bulmuyor. Zaten Türkiye'de toplam emekli sayısı 12 milyon. 4-5 milyon insan ilgilendiriyor. İlk fırsatta 1 milyon kişi emekli olacak. Bir de bunu şu açıdan, aslında konuşmamı bitirecektim ama şu açıdan da bir değerlendirmek lazım. Şimdi diyelim ki 1 milyon EYT'li emekli oldu ve devlet onlara ilk günden itibaren maaş ödemeye başladı. Bu insanlar maaşları ne yapacaklar? Gidecekler, esnafa borçlarını kapatacaklar. Küçük küçük de olsa ihtiyaçlarını alacaklar. Yani İsviçre'ye, bankalara taşımayacaklar. Dolara şeye yatırmayacaklar. Çünkü bu insanların böyle bir lüksü yok. Bu insanlar doğrudan doğruya piyasaya katacaklar parayı. Ne yapacak bu para piyasaya? Olumlu etki yapacak. Ekonomide bir olumlu hava oluşturacak. Devlet ne kazanacak bundan? Devlet bu harcanan para anında devlete KDV ya da pek çok vergi aracılığıyla geri dönecek, üretime destek verecek. Daha çok üretilecek. Zaten şu anda ekonomi bu anlamda sıkışık durumda. Bulgarlar gelsin Türkiye'den alışveriş etsin diye herkes elini açmış bekliyor. 3.30 kuruş eskiden bir leva Türk parası karşısında. Şimdi o oldu bir dünya para. Yani bu anlamda iç piyasayı da canlandırıp üretimi artırabilecek bir fırsat ediniliyor. Bunun yanı sıra eğer EYT çıkarsa bunun tam yasal şeylerini veya yönetmeliklerini tam hakim değilim ama önemli sayıda insan iş bırakacağı için, emekli olacağı için onun yerine gençlere iş hakkı doğacak. Eğer 1 milyon insansa bu ve bunların 700-800 bin çalıştığını düşünürsek veya 600 bin ne kadar tam, çünkü Çalışma Bakanlığı bu konuda çok rakamları vermiyor. O zaman onların yerine yeni insanlar işe girecek. Yani bu her anlamda güzel bir şey olacak. Her anlamda topluma yararlı bir şey olacak. Öyle korkutulduğu gibi bu devlet bunu karşılayamaz, işte kasada para yok. Ya bırakın bunları. Türk devleti büyük devlettir. Böyle ufak tefek şeylere bakmaz. En kötü ihtimalle girer Merkez Matbaasına, Merkez Bankası'na, matbaasına para basar. Şimdi basmıyor musunuz para? Her ay düzenli miktarlarda para piyasaya sürmüyor musunuz? Gıcır gıcır yüzlükleri, iki yüzlükleri biz çekmiyor muyuz bankalardan onlukları, yirmilikleri?
Şimdi diyeceğim şu, bu olayın enflasyona katkısı, etkisi sözleşmelerde bu olmaz. Söz namustur. Devlet bu sözü vermişse bu insanlara sözleşmeyle ve bunu 21 yıl, 30 yıl, 5 yıl gecikmiş olsa bile bu sözü tutmak zorunda. Ben devleti böyle bilirim. Kasamda para yok demez. Çaresini bulur. Kaynağını yaratır. Zaten bunların kaynakları var. Bu insanlar vermiş mi primlerini? Vermiş. Ne yapmışsın sen primleri? Karanlık deliklere yama. Yamama kardeşim. Sosyal güvenlik primlerini kullanma dandik dandik işlere. Bırak orada büyüsünler o primler. Bırak onlar ekonomiye katkı verecek fonlara dönüşsünler. Başka şeyler olsun. Sen daha sigortanın sosyal güvenlik kasasına düştüğü gün o paralara el koyma. Şimdi işsizlik sigortasına aynı şey yapıyorsunuz. İşverenlere peşkeş çekiyorsunuz. Bunun gibi pek çok fonu böyle yapıyorsunuz. Yandaşlara verdiğiniz pek çok milyarlarca dolar anında İsviçre bankalarına gidiyor. Hiç olmazsa bu insanlara verdiğiniz İsviçre bankalarına gitmeyecek paralar. Yani akıllı olup bunu çözmek lazım. Akıllı olup bu toplumla barışmak lazım. Asıl helalleşmeyi hak eden, asıl özrü hak eden 1999'dan beri zamanı geldiği halde emekli olamayan bu insanlar, evine ekmek götüremeyen bu insanlar, emekli olsam şunu yapacaktım, bu planım vardı deyip bu planlarını yıllarca erteleyip başka şeylere neden olan insanlar. Genç yaşta emeklilik mi diyorsunuz? Siz de genç yaşta emeklisiniz. Vekiller, Cumhurbaşkanı. Üstelik de kıyak emeklisiniz. Sizin emekli maaşlarınız 40 bin liralarla söyleniyor. Öbür tarafta insanlar 3500 maaş alıyor. Bundan da mı utanmıyorsunuz? Sonuç olarak emekli maaşlarında da bir düzeltmeye gerek var. O emekli maaşları da asgari ücret seviyesine en düşük şey çıkmalı ve bu toplumla barışmalısınız. Siyaset böyle yapılır. Siyaset bunun için vardır. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Ben zaman zaman bu konularda görüşlerimi anlatmaya devam edeceğim. tvON9 ekranlarına ve lütfen kanalımızın güçlenmesi için abone olun. Küçücük bir şey, orada beğeni tıklayın, paylaşın. Bu videonun yüz binlere ulaşmasını istiyorum. İnşallah ulaşır, bilmiyorum. Ve bu sorun da çözüm de sizin. Ama biz her zaman size destek olacağız. Haklı olanın her zaman yanında duracağız. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.